Şimdi bugün bir projeden bahsedeceğim size. Bu bir garaj. yüzde yüz kendi imalatımız olan bir garaj. Doblo arabası için yapılmış bir garaj. Oldukça büyük bir, normal arabalardan büyük olduğu için malum yüksek ve geniş. Yaptığımız proje şu. Kumandayla kapısını açıp kapatma. Kapı şu şekilde sinüs saç ve profil üzerinde e, döşenmiş e, haliyle ve menteşelerine kadar kendi el yapımımızda olan bir garaj kapısı. Yükseklik iki buçuk metre, genişlik de üç metre. Kocaman bir kapı. Şimdi normalde bu kapıyı elle açıp kapatmak çok zor değil. Fakat rüzgar işin içine girdiğinde bir yelken gibi bu kapı açıp kapanmada gerçekten çok zorluk çıkarıyor. Yani elinden rüzgar alıyor götürüyor kapıyı. Şimdi burada yaptığımız mekanizma gördüğünüz gibi iki metre boyunda bir ray düşünün bunu. Yine el yapımı. Sistemi çalıştıran bir Şahin silecek motoru ve onu bağlı olan e, avuç içi taşlama. Eski bir avuç içi taşlamanın kafası ve kafasında e, bir bisiklet dişlisi. Silecek motoru taşlamanın kafasını çeviriyor. E, bu üçte bir oranında hızı düşürüyor ama gücü üç katı artırıyor. Bisiklet dişlisi de üzerinde bağlayacağımız, birazdan göstereceğim size, zinciri burayı üzerinde hareket ettiriyor. Ee, bildiğiniz köşe bent dört milimlik kırka kırklık iki tane köşe bent bu şekilde bağladık. Ve bunun üzerinde kayacak mekanizma da şu. Göster Mustafa. Gördüğünüz tekerlekler raylara oturuyor. Ee, ve heh, o şekilde zincirimiz de bu. Gördüğünüz gibi. Sistemin üstünde zincir, altında çelik halat çalışıyor. Ee, mekanizmayı monte ettiğimizde daha iyi anlarsınız. Kafada çelik halatın gezici, e, bir tarafta dişli var. Öbür tarafta da bildiğiniz klasik e, şaseli kapı rayı var. Kapı tekeri yani. Baş ve son switchlerimiz var. Motor bunun üzerine enerjileniyor. Başa ve sona vurduğunda e, sistemi patlatmasın diye switchler koyduk. Enerjileri bunun üzerinden dolandırıyoruz. Ve bir kontrol ünitesi. Bu şu an bir karışık sistem. Bunun da sebebi şu. Hala e, deneme, yayılma, e, yanılma ya da başka özellikler üzerine ekleme konu üzere bir sürü çalışma yapıyorum üzerinde. Şu bir dörtlü bir röle kartı. Bu bir pikle çalışan bir mikro denetleyici kartı. Bu benim bir bitirme tezimdi üniversitede. Yani artık üniversite bitirdiğimize göre üstünde istediğimiz gibi oynama yapabiliriz. Yani farklı amaçla kullanıyoruz. Bu Çin'den aldığım bir kumanda modülü. Kumandası da şuradan göstereyim size. Şu işte iki butonlu bir kumanda. Kapatma, açma diye kullanıyorum. İki tane on iki voltluk trafo kullanıyorum. Ee, bir tane de olurdu ama ben bağlantı şeklinde e, farklı olduğu için kendime göre yaptığım için iki tane trafo. Küçük bir tane adaptörüm var. Bunu da kullanmamın sebebi şu. Normalde bu trafolar sürekli enerjide kalsa, yani boştayken bile iyi bir e, voltaj tüketiyorlar, yani şey watt tüketiyorlar. Yani faturayı şişiriyor yani, öyle diyelim. Bu adaptör beş yüz miliamper on iki voltluk bir adaptör. Sistemi besliyor. Kumandaya bastığınızda e, ancak o zaman trafolar enerjileniyor. Bu şekilde de yani e, boş enerji sarf etmemiş oluyoruz. Küçük trafo, yani küçük adaptör kendi başına çok e, büyük bir enerji e, tüketmiyor. Ya bu şekilde daha tasarruflu bu sistem hale getirdik. Şimdi montajını yapalım. Ondan sonra çalışırken size gösterelim. Bu mekanizma zaten çalışıyordu. Bir aydan beri kullanıyorum ben bunu. Ufak tefek değişiklikler yapıyorum yazılımsal olarak. Tavanla e, işte şu iki e, kiriş arasına monte etmiştim. Bu şekilde yukarı aşağı oynat Mustafa. Bu şekilde bu hareket ediyor. Bunu motor çekecek, itecek. Bu mekanizmaya e, şu hareket eden e, platforma bağlı olan kapına, e, kapıya monteli bir ufak ince bir profil var. Onu da buna monte edeceğiz. Yani bu mekanizma hareket ederken de kapıyı dışarı itecek. Bunu biraz aslında kalın profil kullandık. Köşe bent kullandık. Bunun da sebebi biz bunu normalde bir e, matkap, altı yüz wattlık bir matkap, iki yüz yirmi volt matkapı şu motorun olduğu bölmeye yerleştirmiştik. Ve şu iki rayın arasında e, saplama, iki metrelik bir saplama monte ettiydik. Başta sonda iki tane e, Neydi? Ha, rulman vardı. Rulmanın arasında motor e, saplamayı döndürüyordu. Saplama hareket ediyordu. Bu bu şekilde de çalıştı. Ama tek bir sıkıntımız şuydu. Çok gürültü yapıyordu. O hiç hoşumuza gitmedi. Ondan dolayı biz iptal ettik ve zincir ve dişliye dönüştürdük. Bu şekilde çok daha stabil çalışıyor ve daha az gürültülü çalışıyor. Zincirimizi gerdirdik. Bir tarafta zincir, bir tarafta çelik halat. Şöyle gördüğünüz gibi. Bir deneyelim. Hala mekanizmada sıkışıklık var mı yok mu görelim. Ver Mustafa. on iki volt aküyle. Evet, durdur. Diğer yöne gönder. Evet, gayet sessiz çalışıyor. Bunu normal saplama ve iki yüz yirmi volt matkapla yaptığımızda kıyamet kopuyordu. Tamam. Şimdi bunu tavana monte edelim. Ee, sistemi monte ettik. Şimdi burada bir tane bizim bir kilidimiz var. Ee, normal e, Şahin'in e, kapı motoru var burada. İçinde ve karşısında bir klasik adi bir sürgü var. Bunu bir muhafaza için aldım. Şu an içi görünmüyor ama e, gördüğünüz gibi bu şekilde kendi dışarı iterek e, mekanizma kilitleniyor. Şimdi onu deneyeceğiz. Kapat bakayım Mustafa. B'ye bas kumandadan. Evet. Gördüğünüz gibi mekanizma çalışıyor. Montajı bitirdik. Sistemi bağladık. Gördüğünüz gibi tavana astık. Vidalarla tavanı sabitledik. Bu herhalde bir on on beş kilo var değil mi Mustafa? Yani mekanizma ağır, kimse arabasının üstünde böyle bir yükün asıldığını istemez. Ama biz bunu monte ettik. Gerekli güvenlik e, önlemlerini de alacağız. Çelik halatla falan bağlarız. Yani kolay kolay düşmez. Bunu adam bile asarsın yani. Ee, bayağı bir uzun vidalarla monte ettik. Çalıştır Mustafa. B'ye bas. Gördüğünüz gibi ray üzerinde tekerler kayıyor. Kapının kolu da bu mekanizmaya bağlı olduğu için hareket ediyor. Tam burada bir kilit var. Bu kilit Şahin'in kapı motoru. Ucunda bir sürgü var. Kapandıktan sonra belli süre sonra devreye giriyor ve kapıyı kilitliyor. Şimdi aç Mustafa.
Bir daha bas. Evet. Kilidi önce açıyor. Kilidi açtıktan sonra mekanizma hareket ediyor. Ya bu çok büyük bir kapı olduğu için rüzgardan çok etkileniyor bunlar. Ee, bu etkilenme durumu tabii rüzgar çok büyük bir kuvvet uyguluyor motora. Kapatırken ya da açarken epey bir güç ihtiyacı doğuyor burada. Silecek motor epey kuvvetli. Kafasına koyduğumuz e, avuç içi taşlama motoru da e, epey bir gücü artırıyor. üç katına çıkarıyor. Bisiklet zinciri kullandık burada. Yani daha kalın zincir de kullanılabilir ama bunun için yeterli bence. Yani kendi ağırlığımızla denedik. Yani bir doksan yüz kiloyu çok rahat bir şekilde bu mekanizma taşıyor. Taşa mı takıldı? Evet. Bazen böyle durumlar oluyor. Yere serdiğimiz mıcır sıkıntılık yaratabiliyor. Geri aç. Bu taşları temizlemem lazım buradan. Sıkıştırıyor kapıyı. Evet, kapat şimdi. Gördüğümüz gibi garaj kapısı kapandı. Evet, bu şekilde çok verimli bir e, sistem oldu. Gayet de güzel çalışıyor. Yaklaşık yirmi saniyede açılıyor. E, yirmi saniyede de kapanıyor. Yani voltajı on iki voltluk trafo kullandım. Motor on iki volt ama on beş on altı volta kadar çıkarırsa bu süre artar. Ee, bu şimdilik bana yeter. yirmi saniye çok uzun bir süre değil.